Herkese merhaba. Bugün beraber runner dikiyoruz. Ee, büyük boy bir runner olacak. Ev tipi dikiş makinelerinde dikerken biraz zorlanabilirsiniz. Şayet ben bir önceki yapışımda çok zorlandım. Bu videoda da şahit olabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Bu tarz videoların devamı için e, beni desteklerseniz çok sevinirim. Eğer sizin de bu tarz ürünlerle dikmek istediğiniz ama yapamadığınız, ölçülerini bir türlü tutturamadığınız ürünler varsa yorumlara yazarak size yazın, size yardımcı olayım, çok isterim. Büyük boy bir runner olacak. İlk başta önceliğimiz runner'ın yuvarlak kısımlarını yapmak. Bunlardan yedi adet yapacağız. Onların ölçülerini veriyorum hemen. Başlayalım. İlk önce ipin ucunu temizledim. Sonrasında baştan tutuyorum. yüz otuz santim ölçüyorum. yüz otuz santime işaret koyacağım şimdi. yüz otuz santime iğneledim. Sonra tekrar devam ediyorum. İkinci kısım için tekrar bir yüz otuz santim daha ölçüyorum. Bu sefer yüz otuz santimden kesiyorum kordon ipimi. Bu kısmı, bu kısmı da temizliyorum. Şimdi toplamda iki yüz altmış santim olan ipimi, kordon ipimi ortadan yüz otuz olacak şekilde iğneledim. Şimdi ilk önce yuvarlak kısmımı yapmaya başlıyorum bir tarafı. Yani yüz otuz santimlik ölçü ile on santimlik bir daire elde edeceğim. İpim sağda kalacak şekilde yuvarlak yaptım. Buradan siz iğneleyebilirsiniz. Açılma olmaması adına dikmeye başlıyorum.
Git gel yaparak bu baştan, başlangıç kısmını sağlamlaştırıyorum. İğnem içerideyken döndürme kısmımı hallediyorum. İyice sağlamlaştıktan sonra dikmeye devam ediyorum. İğnelediğim kısma kadar da dikeceğim. Şöyle fazlalık iplerimi de alıyorum. Şimdi ilk yüz otuz santimlik ölçü olan yere diktim. Şimdi kalan yüz otuz santimi dikiyorum. Tekrar yine aynı işlemi yapıyorum. Böyle başını kıvırıyorum. Yani runner yaparken ilk önce küçük daireleri hallediyoruz. Ondan sonra büyüklere geçiyoruz. Şimdi iki kısmı da birleştiriyorum. İki daireyi birbirine birleştiriyorum. Ve bunlardan yedi adet olacak şekilde dikiyorsunuz. Yani yüz otuz yüz otuz totalde iki yüz altmış santimlik bir ipi bu şekilde ikişer tane daire elde edecek şekilde dikiyoruz. Sonra ortadaki büyük dairelere geçiyorum. İki boyutta dairemiz var. Ee, biri yirmi dört santim. İlk önce onu yapmakla başlıyorum. yirmi dört santimlik bir e, yuvarlak elde ettikten sonra sonuna tekrar bir yüz otuz santim ayırarak tekrar ona da bir küçük daire ekliyorum. Yani totalde aslında e, bunlardan yedi tane, ana yuvarlak dairelerden de birer tane daha olacak şekilde, yani totalde sekiz tane bu şekilde yuvarlak elde etmiş olacağım.
yirmi dört santim olana kadar diktim. Tekrar göstereyim. yirmi dört santimde. Şimdi son bitişimi sağlamlaştırıyorum. Sağlamlaştırdıktan sonra yüz otuz santim bir ip ölçüyorum. yüz otuz santimden kesiyorum. İçini temizleyip diğer bir yuvarlağı yapıyorum. Buradan da tekrar birleştiriyorum. Evet. Şimdi yirmi dört santim bir daire elde ettim. Ondan sonra sonuna yüz otuz santim ekledim. Küçük yuvarlağını elde ettim. Yani bu şekilde görünüyor. Ee, şimdi diğer parçaya geçiyorum. Bu arada bunlardan iki adet olacak. Yani toplamda üç büyük dairemiz olacak. İki tanesi yirmi dört santim. Şimdi diğerine geçiyorum. Diğerinin de ölçüsü yirmi sekiz santim.
yirmi sekiz santimlik bir daire elde edeceğim. Sonra da bu bütün parçaları birleştireceğiz. Şimdi yirmi sekiz santim orta daireyi de diktim. Bitişini yapıyorum. Buna yüz otuz santim ekleme yapmadım farkındaysanız, bu orta kısım. Ee, şimdi bütün parçaları birleştiriyoruz. Bir tane yirmi dört santimim artı yüz otuz santimim var elimde. Ee, bunlardan iki adet olacak. Ben onu hemen dikiyorum. Ondan sonra, e, diktikten sonra eklemelerini yapıyorum. Şu şekilde iğneleyerek bu, bu kısımları dikebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Ee, şimdi, şimdi ben iki parçamı diktim. Şöyle bir görüntü elde etmiş oldum. Şimdi üçüncü parçamı da dikiyorum. Üçüncü parçamı diktikten sonra sizinle beraber dikeceğim. Ortadaki yirmi sekiz santimi birleştireceğiz. Şöyle ben de iğnelememi yapayım. Kayma olmasın, yamuk durmasın. iki üç tur geçebilirsiniz. Ben biraz önce böyle yaptım. Sonra yan kısmı dikiyoruz. Büyük daireyle birleştiriyorum. Şuraya bir kurtaralım bakalım. Kısmı dikiyorum.
Şimdi sonuncu parçamı dikiyorum. Sonra ortadaki yuvarlak yirmi sekiz santimlik kısma geçeceğim. Bu kısım tamamdır. Şuradaki iğnemizi de alalım. Şimdi diğer tarafta yirmi sekiz santim bitişi belli. Bunu da buraya gözükmeyecek şekilde, yani diğer dikişle üst üste gelecek şekilde dikiyorum. Şimdi yirmi sekiz santimi de birleştirdim.
Fazlalık ipleri kesiyoruz. Her zamanki gibi. Şimdi ikinci yuvarlağımı ona böyle yol olacak şekilde buradan dikiyorum. Yani bu tarafa doğru döndürüyorum. Yani iki yandan da dikiyoruz bunları. Söylememe gerek yok. Şimdi. Şimdi ürün de büyük olunca göstermekte zor oluyor. İlk yirmi dört santime toplamda, yani kendi yüz otuz santimini çıkartacak olursam bir, iki, üç tane yaptım. İkili yüz otuz santimliklerden diktim. Sonra geldim, geldim yirmi sekiz santime ekledim. yirmi sekiz santimlik olana da iki adet yüz otuz santimliklerden ekleme yaptım. Şimdi son olarak yirmi dört santimliği ekleyeceğim. Sığmıyor. Hareket kısıtlılığı olduğu zaman da pek hoş olmuyor. Şimdi ana yerden birleştirdim. Şimdi diğer tarafı da dikiyorum. yirmi dört santimliğin yuvarlağını yirmi sekiz santimle birleştireceğim.
yirmi dört santimle birleştirince runner'ımız tamamlanmış olacak. Bu parçalarını da alıp geleyim. İğneleyeceğim burayı da. Şurada iğne varmış. Yamukluk olmaması adına iğneliyorum. Çünkü çok büyük parça oldu şu an. Önümde bir yığın. Yamuk dikersem yani daireler tam oturmaz. İlk önce küçük daire, daireleri birleştiriyorum. Sonra büyük parçaları birleştiriyorum. Ve son parça.